41. Kardeşlik hukukuna riayet ederek kardeşliği korumak. Allahu Teala tüm müminlerin kardeş olduğunu beyan etmiş, kardeşlik hukukuna göre hareket etmemizi emir buyurmuş ve bunu sınayacağını açıklamıştır. Kızgınlığına ve kırgınlığına rağmen mümin kardeşi olan eşine karşı kardeşlik hukukuna uygun hareket eden, kendisi için istediğini eşi için de isteyen, eşine zarar verecek şeylerden kaçınan, boşansa bile eşiyle kardeşlik ilişkisini devam ettiren kişi bu imtihanı kazanacaktır. Kızgın ya da kırgın olduğu için hakkı olan şeyleri eşine vermeyen, hak etmediği şekilde eşini ya da çocuğunu cezalandıran, boşandığı eşiyle kardeşlik ilişkilerini kesen kişi ise bu imtihanı kaybedecektir. 42. Uyumlu olmak, sulhu temin etmek, fitne çıkarmaktan kaçınmak. Allahu Teala eşlerin birbirlerinin eksiğini tamamlayıp uyumlu olmasını, sulhu temin etmelerini, fitne çıkmasına sebep olacak durumlardan kaçınmalarını emretmiş, bununla ilgili sınayacağını beyan etmiştir. Hoşuna gitmese de fitne çıkmaması için evlilikle ilgili vazifelerini yerine getirip uyumlu olan, haklı olmasına rağmen fitne çıkmaması için hakkından vazgeçen, kırgın olduğu eşine ya da çocuğuna güzel davranan, gıybet, suizan, cezbedici şekilde giyinmek, cezbedici konuşmak, gıpta edilmesine sebep eşya almak gibi fitne çıkmasına sebep olacak davranışlardan kaçınan kişi bu imtihanı kazanacaktır. Keyfine göre hareket edip evlilik ile ilgili vazifelerini yerine getirmeyerek aile uyumunu bozan, fitne çıkmasına sebep olacak davranışlar yapan kişi ise bu imtihanı kaybedecektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Uyumlu olun, geçimsiz olmayın. Heyyin yani Allah'ın rızasını kazanmak için sade yaşamak, kolaylaştırıcı olmak, basitleştirici olmak, hoşgörülü ve yumuşak olmak. Sehil yani Allah'ın rızasını kazanmak için sakin olmak, insanlarla uyumlu olmak, sıkıntılı işlerde kolaylaştırıcı olmak, elindeki imkanlar dahilince insanlara yardım etmek ve garip yani Allah'ın rızasını kazanmak için ulaşılabilir olmak, kibirli olmamak, kendini üstün görmemek, insanlara yakın olmak, akrabaya yakın olmak özelliği üzere olan kimseye ateş haram kılınmıştır. Ateş de ona haram kılmıştır. Müjdeleyin, nefret ettirmeyin. Kolaylaştırın, zorlaştırmayın. Uyumlu olun, ihtilaf etmeyin. Teskin edin yani sakinleştirin, ateşe körükle giderek fitne çıkarmayın. 43. Alıngan olmamak, küsmemek, barışmak.
Allahu Teala alıngan olmamamızı, fitne sebep olacak şekilde küsmekten kaçınmamızı, 3 günden fazla küs kalmamamızı, küsünce hemen barışmak için çaba göstermemizi emretmiş, bununla ilgili sınayacağını beyan etmiştir. Eşi ya da çocuklarıyla küsmesine sebep olacak davranışlardan kaçınan, küsmeye vesile olmasın diye hata yapınca hemen özür dileyen, gururunu inciten hatalar yapılmasına rağmen Allah'ın emrine itaat etmek için küsmeyen, terbiye etmek için küsen, nefsine ağır gelse de 3 günden fazla küsmeyip barışan, nefsine ağır gelse de barışma teklifini kabul eden kişi bu imtihanı kazanacaktır. Gurur mevzusu yapıp küsen ve küskünlüğü devam ettiren kişi ise bu imtihanı kaybedecektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bir Müslümana kardeşine 3 günden fazla küsmesi ve karşılaştıklarında birbirlerinden yüz çevirmesi helal değildir. Küsmenizin üzerinden 3 gün geçince birbirinize selam vererek barışın. Bu ikisinden hayırlı olanı önce selam verendir. Selam verip barışma teklif edendir. Eğer diğeri selam verene mukabele ederse ecir de her ikisi de ortaktır. Mukabele etmezse günah onda kalmıştır. Şunu bilin ki kim 3 günden fazla küs kalır ve barış teklifine yanaşmazsa Allah ve Resulünün emrine itaatsizlik ettiği ve kardeşliğin içine fitne soktuğu için cezasını çekmek üzere cehenneme gider. Ameller her perşembe ve pazartesi günü Allah'a arz edilir. Aziz ve celil olan Allah o gün Allah'a hiçbir şeyi şirk koşmayan kulun günahını affeder. Bundan sadece kardeşiyle arasında düşmanlık olanı istisna eder. Onu affetmez ve der ki bu ikisi barışıncaya kadar terk edin. Onurum, izzetim, ilmim, itibarım deyip nefsini tatmin için dostuna, ehline küserek şeytanı ve şeytanın dostlarını sevindirdiğinizi bilin. Allah'ı, peygamberini, melekleri ve dostlarınızı da üzdüğünüzü bilin. Size oruç, namaz ve sadakanın derecesinden daha üstün olan şeyi haber vereyim mi? O, insanların arasını düzeltmektir. Çünkü insanların arasındaki bozukluk dini kazır. Zira insi ve cinni şeytan arası bozuk olan insanların arasına her türlü fitneyi atar. Araları bozuk olduğu için insanlar ona inanıp araştırma gereği duymadan anlatılan yanlış şeyleri kabullenirler. Böylece dindarların birliği dağılır ve atılan yanlış fikirler ile din de bozulmaya başlar. Tevrat ve İncil böyle tahrif edilmiştir. 44. Münakaşadan kaçınmak.
Allahu Teala münakaşa etmeyi yasaklamış, bu konu ile ilgili de sınayacağını beyan buyurmuştur. Eşi ve çocuklarıyla münakaşa yapmaktan kaçınan, münakaşa yapmak yerine bildiğini açıklayıp takdiri muhatabına bırakan, hakikati öğrenmek için bilgi soran, yanlışını savunmayan kişi bu imtihanı kazanacaktır. Haklı çıkıp üstün gelmek için münakaşa eden kişi ise bu imtihanı kaybedecektir. 45. Kolaylaştırıcı olmak, zorlaştırıcı olmamak. Allahu Teala kolaylaştırıcı olmamızı emretmiş, zorlaştırıcı olmamızı yasaklamış, bununla ilgili sınayacağını beyan etmiştir. Basit ve bütçeye uygun şeylere talip olarak evlenmeyi kolaylaştıran, eşine ve çocuğuna kaldıramayacakları yükleri yüklemeyen, yapılabilir şeylerden başlayarak din eğitimi veren kişi bu imtihanı kazanacaktır. Nefsini tatmin için bütçeye uygun olmayan eşya ya da mehir talebinde bulunarak evliliği zorlaştıran, yapamayacağı ya da yapmaya zorlanacağı şeyleri eşinden isteyen kişi bu imtihanı kaybedecektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kolaylaştırın, zorlaştırmayın. Müjdeleyin, nefret ettirmeyin. 46. Takdir edici ve şevk verici olmak, tenkit edici ve şevk kırıcı olmamak. Allahu Teala kıymet bilen bir takdir edici olmamızı emir buyurmuş, bununla ilgili sınayacağını beyan etmiştir. Basit olsa bile eşi ve çocuğu dahil etrafındaki kişilerin yaptıklarını takdir eden, böylece onları şevklendirip hayra teşvik eden kişi bu imtihanı kazanacaktır. Yapamadıklarına göre etrafındakileri değerlendirip tenkit eden, böylece şevklerini kıran kişi ise bu imtihanı kaybedecektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Hayra vesile olan onu yapan gibidir. Sebep olan yapan gibidir. Allah hayra davet edenleri sever. Sevdiğine de yardım eder. Kim bir hidayete davette bulunursa buna uyanların sevaplarının bir misli ona gelir ve bu durum onların ücretlerinden hiçbir şey eksiltmez. Kim bir dalalete çağrıda bulunursa buna uyanların günahından bir misli de ona gelir ve bu onların günahından hiçbir şey eksiltme yapmaz. 47. Anlaşmazlık durumunda Allah'ın emrine göre hareket etmek. Allahu Teala niza yani anlaşmazlık durumunda ayet ve hadislere göre hareket etmemizi emretmiş, bununla ilgili sınayacağını beyan etmiştir. Eşiyle ilişkisinde ortaya çıkan anlaşmazlıklarını Kur'an ve hadise göre gideren kişi bu imtihanı kazanacaktır. Keyfi davranan kişi ise bu imtihanı kaybedecektir. 48. Üstünlük taslamamak, mütevazı olmak.
Allahu Teala imtihanı kazanma konusunda erkek ve kadını eşit haklara sahip olarak yarattığını, cinsiyetten dolayı üstünlüğün olmadığını, üstünlüğün takvada olduğunu, mütevazı olup olmayacağımızı sınayacağını beyan buyurmuştur. Cinsiyetini ve imkanlarını üstünlük sebebi olarak görmeyen, eşini Allah'ın verdiği vazifeleri yerine getirmede yardım eden iş ortağı gibi gören, eşine karşı mütevazı olan kişi bu imtihanı kazanacaktır. Cinsiyet ve imkanlarıyla kibirlenip eşine karşı kendini üstün gören, eşini hizmetçi gibi kullanan kişi ise bu imtihanı kaybedecektir. 49. Hüsnü zan etmek, suizandan kaçınmak. Allahu Teala hüsnü zan etmemizi ve suizandan kaçınmamızı emretmiş, bununla ilgili sınayacağını beyan buyurmuştur. Eşi hakkında hüsnü zan eden, suizandan kaçınan, yaptığı diğer güzellikleri düşünüp bazı hatalarından dolayı eşini karalamayan, eşinin niyeti hakkında yorum yapmayıp kendisine soran, emin kabul ettiği kişi hakkında yapılan iftirayı hemen kabullenmeyip doğruluğunu araştıran, vesveseler ile hareket etmekten kaçınan, olumsuz olaylardaki hayrı görmeye çalışan kişi bu imtihanı kazanacaktır. Eşi hakkında suizan eden, delillendirmeden suizan üzere hüküm veren, olayların kötü yönüne bakıp karamsar olan kişi ise bu imtihanı kaybedecektir. 50. Manen temiz olmak. Allahu Teala onun kurallarına göre manen temiz olmamızı emretmiş, bununla ilgili sınayacağını beyan buyurmuştur. Ev işlerinin yoğunluğuna rağmen zikrini ve ibadetini aksatmayarak, gıybet, suizan ve iftiradan kaçınarak, haram fikirleri dinlemeyerek, şüphe verecek şeylerden kaçınarak, haram görüntüleri seyretmeyerek ve günahtan sonra tövbe edip temizlenerek kalbini temiz tutan, helal ve temiz olan şeyleri yiyen kişi manevi temizlik imtihanını kazanacaktır. 51. Madden temiz olmak. Allahu Teala onun kurallarına göre madden temiz olmamızı emretmiş, bununla ilgili sınayacağını beyan buyurmuştur. Ev işlerinin yoğunluğuna rağmen devamlı abdestli olmaya çalışan, temiz elbise giyen, ibadete zarar verecek kirlerden bedenini ve elbisesini temizleyen, evini temiz tutan, evinin temizliğini Allah'ın kurallarına göre yapıp temizlik konusunda da israftan kaçınan kişi maddi temizlik imtihanını kazanacaktır. 52. Nezaketli ve edepli olmak, güzel konuşmak.
Allahu Teala edepli olmamızı ve güzel konuşmamızı emretmiş, bununla ilgili sınayacağını beyan buyurmuştur. Eşinin ve akrabalarının kabalıklarına rağmen Allah için nezaketli davranmaya devam eden, kabalıklar karşısında edebini bozmayan, nezaket kurallarına uygun şekilde ikramda bulunup vazifelerini yerine getiren, kötülüğe iyilikle karşılık veren, eşi ve çocuklarıyla güzel konuşan, sevgi vesilesi olacak ve onure edecek şekilde güzel hitap eden, bir şeyi söylemeden önce acaba Rabbim bu sözümden memnun olur mu diye düşünerek konuşan, eşine ve çocuklarına karşı anlayışlı, affedici ve merhametli davranan, eşini ve evladını hakir görmeyen, evine selam vererek giren, ev ahalisinin halini hatırını soran, rencide etmeyecek ve incitmeyecek şekilde muhtaca yardım eden kişi bu imtihanı kazanacaktır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Birliğinizi korumak için birbirinizle güzel konuşun. Sözü güzel yapan, yani insanlara karşı tatlı dilli olan, kırıcı konuşmayan, malayani konuşmayan, kaba ve edebe uygun olmayan sözlerden kaçınan kimselere cennette özel oda verilecektir. Allah'a ve ahiret gününe inanan, yani cennete girmek isteyen kimse ya hayır konuşsun ya da sussun. Kim kendine ya da başkasına zarar verecek bir şey söylemek yerine susarsa kurtulur. Boş sözleri keserek yazıcı melekleri rahatlatmak istemez misiniz? Zira melekler insanoğlunun iyi olmayan fiillerini yazmaktan rahatsız olurlar. 53. Merhametli ve şefkatli olmak. Allahu Teala merhametli ve şefkatli olmamızı emretmiş, bununla ilgili sınayacağını beyan buyurmuştur. Hoşuna gitmese de eşine ve akrabalarına karşı merhametli olan kişi bu imtihanı kazanacaktır. Kendini haklı kabul ettiği için kötülüğe kötülükle ve kabalıkla karşılık veren, muhtaca ve zayıfa kaba davranan, eş ve evladına acımasız davranan kişi ise bu imtihanı kaybedecektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allahu Teala zayıflara şefkatle muamele edeni himaye eder ve cennetine koyar. Ehlinize ve halka merhametli olmadıkça Allah'ın istediği şekilde iman etmiş olmazsınız. 54. Yardımsever ve cömert olmak. Allahu Teala yardımsever ve cömert olmamızı emretmiş, bununla ilgili sınayacağını beyan etmiştir. Evliliğin maddi zorluklarına rağmen muhtaca yardım eden, eş ve evladının helal dairedeki ihtiyaçlarını gideren, farz sorumlulukları dışında da aile fertlerine ikramda bulunan, yaptığı yardımları başa kalkmayan kişi bu imtihanı kazanacaktır. Cimrilik yapan, eş ve evladının helal dairedeki zaruri ihtiyaçlarını karşılamayan, imkanı varken muhtaca yardım etmeyen kişi ise bu imtihanı kaybedecektir.
55. Dua etmek. Allahu Teala dua etmemizi emretmiş, dua edip etmeyeceğimizi sınayacağını beyan etmiştir. Evlilikte ortaya çıkan ihtiyaçlar o konu ile ilgili dua vaktinin geldiğini hatırlatan işaretlerdir. Ortaya çıkan ihtiyaca göre yapması gereken duayı yapan kişi bu imtihanı kazanacaktır. Dua etmeyen ya da istediği karşılanmadığı için dua etmeyi terk eden kişi ise bu imtihanı kaybedecektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah indinde duadan daha kıymetli bir şey yoktur. Allahu Teala ondan istemeyene gazap eder, kızar. Ayakkabınızın kopan bağı dahil küçük büyük tüm ihtiyaçlarınızı Allah'tan isteyin. Zira Allahu Teala her şeyin ondan istenmesini ve duada ısrar edilmesini sever. 56. Salavat getirmek. Allahu Teala Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem salavat getirmemizi emretmiş, bununla ilgili sınayacağını beyan etmiştir. Ev işlerinin yoğunluğuna rağmen günlük düzenli olarak salavat getiren, her işe salavat getirerek başlayan, duasının başında ve sonunda salavat getiren kişi bu imtihanı kazanacaktır. İşlerinin yoğunluğunu bahane ederek salavat getirmeyen kişi ise bu imtihanı kaybedecektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Gerçek cimri yanında zikrim geçtiği halde bana salavat okumayandır. Yanında benim adım zikredilmesine rağmen bana salat okumayan kimsenin burnu sürtülsün. Kim bana salavat okumayı unutursa cennetin yolunu terk etmiş olur. Kıyamet günü bana insanların en yakını, bana en çok salavat okuyandır. Bana salavatla başlamayan bütün hayırlı işler güdüktür. Her çeşit bereketten kesiktir. Bana salat okumadığınız sürece duanız hedefine ulaşmaz, o işten sevap kazanamazsınız. 57. İstiğfar etmek. Allahu Teala istiğfar etmemizi, yani günahlardan Allah'a sığınmamızı emretmiş, bununla ilgili sınayacağını beyan etmiştir. Ev ile ilgili meşguliyetlerine rağmen her sabah en az 70 günahtan Allah'a sığınan kişi bu imtihanı kazanacaktır. İşlerinin yoğunluğunu bahane edip istiğfar yapmayan kişi ise bu imtihanı kaybedecektir. 58. Tövbe etmek. Allahu Teala günahlarımızdan dolayı tövbe edip yanlışımızı düzeltmemizi emretmiş, bununla ilgili sınayacağını beyan buyurmuştur.
Ev işlerinin yoğunluğuna rağmen günahlarına tövbe edip düzeltmeye çalışan kişi bu imtihanı kazanacaktır. Çevresel şartları bahane ederek günahını normal göstermeye çalışan, dışlanmamak için günaha devam eden, meşguliyetlerini bahane edip tövbesini geciktiren ve tövbe etmeden ölen kişi ise bu imtihanı kaybedecektir. 59. Başkasının ayıbını araştırmaktan ve faydasız bilgiyi meraktan kaçınmak. Allahu Teala başkasının ayıbını araştırmayı ve kulluk vazifelerini aksatacak şekilde ahirette faydası olmayacak bilgiler peşinde ömür tüketmeyi yasaklamış, bununla ilgili imtihan edeceğini beyan etmiştir. Eşi dahil çevresindeki kişilerin ayıbını araştıran, ahirette faydası olmayacak bilgiler için ev ve kulluk ile ilgili farz vazifelerini aksatan kişi bu imtihanı kaybedecektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim kardeşinin mektubuna, kitabına, özel defterine onun izni olmadan bakarsa tıpkı ateşe bakmış gibi olur. Malayani şeyleri terk etmek, yani düşüncede, konuşmada, bakışta, dinlemekte, davranışta, yemekte, içmekte, giyinmekte, malda zaruri olmayan şeyleri, yani ahirette faydası olmayacak şeyleri, faydasız söz ve işleri, kendisini ilgilendirmeyen şeyleri terk etmek, kişinin İslam'ının güzelliğindendir. Malaniyattan uzaklaştıkça Müslümanlığı güzelleşir. Zararlı ya da faydasız ya da işi zorlaştıran şeylere meyletmeyin. 60. Kararlı ve istikrarlı olmak. Allahu Teala kararlı ve istikrarlı olmamızı emretmiş, bu konuda sınayacağını beyan buyurmuştur. Evliliğinde, çocuk eğitiminde ve ibadetinde istikrarlı olan, istişare ve istihare edip karar verdiği işte kararlı olan kişi bu imtihanı kazanacaktır. Başladığı işleri yarım bırakan kişi ise bu imtihanı kaybedecektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Mizan yani hüküm verme Rahman'ın elindedir. Kıyamete kadar gelecek olan kavimlerden bazılarını alacakları tavra göre yükseltir, bazılarını da alçaltır. Kişi vardır, uzun müddet cennet ehlinin amelini işler. Fakat o kişi son nefesine kadar istikrarını koruyamayıp nefsine yenik düşüp cehennem ehlinin amellerini işlerse sonunda cehennem ehli ameli üzere hayatı son bulur.
Bundan dolayı o kişi hakkında son hali üzerinden hüküm verilip cehenneme gönderilir. Kişi de vardır ki uzun müddet cehennem ehlinin ameliyle amel eder de sonunda tövbe edip salih emeller işlemesi sebebiyle cennet ehlinin ameli üzere ölür. Bundan dolayı o kişi hakkında son hali üzerinden hüküm verilip cennete gönderilir. Öyleyse eski iyi halinize güvenmeyin. Son nefesinize kadar günahlardan sakınıp cenneti kazandıracak ameller yapmaya devam edin. Eski kötü halinizden dolayı da ümitsizliğe düşmeyin. Hemen tövbe edip salih ameller işleyin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Farz olmayan amelden gücünüz yettiğince yüklenin. Zira amelin hayırlısı az bile olsa devamlı olanıdır. Ey insanlar! İbadette mutedil olun. Ömrünüzün sonuna kadar sürekli yapabileceğiniz ibadetleri alışkanlık edinin. Siz ibadette usanmadıkça Allah da size ihsan etmekten usanmaz. 61. Öfkelenmekten kaçınmak, hilim ehli olmak. Allah-u Teala hilim ehli yani hoşgörülü olmamızı emretmiş, hilim ehli olup olmadığımızı sınamak için öfkelendiren şeyler ile imtihan edeceğini beyan etmiştir. Eşi ve çocukları dahil, sinirlendiği kişilere sakin, hoşgörülü ve adaletli davranan, öfkelendiği zaman hakkından fazlasını yapmak gibi kul hakkına girmeye sebep olacak davranışlardan kaçınan kişi bu imtihanı kazanacaktır. Öfkelenince hakkından fazla tepki vererek zulmeden kişi ise bu imtihanı kaybedecektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Pehlivan yani galip gelen kişi insanları güreşte yenen değildir. Bilakis hiddet anında kendisini zapt eden ve iradesine sahip olup muhatabını affedendir. Bir kimse öfkesinin icabını yapmaya kadir olduğu halde öfkesini yenerse Allahu Teala kıyamet gününde halkın gözü önünde onu çağırır, huriler içinden istediğini seçmekte onu muhtar kılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hilim ehliydi. Öyle ki arkasından cübbesini çekip eziyet edene de, başına toz toprak saçıp yüzüne hakaret savurana da, zevcesine iftira atana da, cahilliklerine verip hoşgörüyle davranmıştır. Gönül koymak şöyle dursun, hasta olduklarında gidip onları ziyaret etmiş, cenazelerinde teşyide bulunmuştur. Kişinin gerçekten hilim ehli olup olmadığı öfke, şiddet ve damara dokunma anında ortaya çıkar.
Bu durumda kıymayıp muhatabını affedebilen kişi hilim ehli olduğunu ispatlamış olur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kişi ya da kadı öfkeliyken ya da aşırı aç iken, aşırı susuz iken, uykulu iken, aşırı sevinçliyken, tuvalete sıkışık vaziyetteyken, aklı ve kalbi başka şeylerle meşgulken iki kişi arasında hüküm vermesin. Yoksa yanlış hüküm verip sorumlu hale gelir.